Kurulduğu ilk günden itibaren ileri teknoloji altyapısıyla kalite anlayışından ödün vermeyen Cemre Yapı Prefabrik, kendi sektöründe öncü olmanın gururunu yaşıyor. Teknolojik çağa ayak uyduran, kendini yenileyen yapısıyla müşteri memnuniyetini ön planda tutarak sektörde ilerleyişini sürdüren Cemre Yapı Prefabrik, kurduğu son teknolojik fabrikasıyla da prefabrik yapıda emin adımlarla ilerleyişini sürdürmektedir. Firma Erciş yolu üzeri organize sanayi bölgesinde yirmi bin metrekare alan üzerinde altı bin metrekare kapalı alanı olmakla birlikte sekiz bin metrekare alan üzerinde ise altyapı kanalizasyon elemanları üretimini yapmaktadır. Ürün kalitesini laboratuvar ortamında denetim ve gözetim altında yapan firma, prefabrik yapılar, ön gerilmeli köprü kirişleri ve altyapı kanalizasyon elemanları üretimini yaparak dünyadaki prefabrik yapı elemanları teknolojisindeki gelişmeleri yakından takip etmektedir. Kendini yenileyen yapısıyla T S E belgeleri, İller Bankası Olur belgesi, Prefabrik Birliği belgesi, T S E K yüz on sekiz belgesi, I S O dokuz bin bir belgesi, I S O kırk beş bin bir belgesi ile kalite ve müşteri memnuniyetinde ödün vermeden sektörde ilerleyişini kararlı bir şekilde sürdürmektedir. Kuruluş bünyesindeki teknik ofis ve Ar-Ge departmanlarıyla yeni ürün tasarımı çalışmaları kapsamında oluşturulan deneyimli kadro, daha uzun, daha geniş, daha güçlü fikirlerle kendi sektöründe söz sahibi olmaya devam ediyor. Cemre Yapı Prefabrik, müşteri taleplerini göz önünde bulundurarak siparişlerine uygun olarak yaptırdığı çelik kapıları kendi bünyesinde tasarlayıp imal etmektedir. Ürünlerin sevkiyatını ve montajını kendi bünyesinde oluşturduğu ekip ve geniş araç filosuyla gerçekleştirerek dışa bağımlılığını ortadan kaldırmıştır. Müşterilere en kaliteli hizmeti amaçlayan Cemre Yapı Prefabrik, alternatifsiz olmanın getirdiği ağır sorumluluğun bilinciyle emin adımlarla yoluna devam etmektedir. Geleceğin inşasında doğru adım. Cemre Yapı Prefabrik.